Dem Derneği, Duyduğun Gibi Değil, Hikaye 10. O, denizin altındaki mutlu dalgıç. 4 kişilik bir ailede sadece o duymuyor. Henüz 3 yaşındayken geçirdiği ateşli hastalık sonrasında işitme duyusunu kaybediyor. 16 yaşına kadar işaret diliyle tanışmıyor. Ta ki basketbol onu sağır toplumla tanıştırıncaya kadar. Sağırların olduğu bir basketbol kulübünde oynamaya başladıktan sonra arkadaşlarını gözlemleyerek işaret dili öğreniyor. İşte 16 yıldır ilk defa o zaman ben yalnız değilmişim diyor. Halbuki o güne kadar ailesiyle hep konuşarak iletişim kurmuş. Ancak işaret dilinin olmadığı her yerde yine yalnız bırakılıyor ve iletişimsiz kalıyorlar. Mesela basketbol kulübündeki antrenör işaret dili bilmediği için maç esnasında tercümanlar oluyor. Onlar da antrenörün duygularını tam olarak aktaramadığı için iletişimde aksaklıklar oluyor. Veya eğitimde işaret dilinin olmaması birçok öğrenci gibi onun da hayatını olumsuz yönde etkiliyor. Kocaeli Üniversitesi İşletme Bölümünü kazanıyor. Derslerde tercüman sağlanmadığı için sadece tahtada yazılanları takip ederek anlamaya çalışıyor. Fakat okuduğunu anlamakta da zorlandığı için derslerde başarısız oluyor ve sadece bir yıl sabredebiliyor. İlk yılın sonunda okulu bırakıyor. İşaret dilinin olmaması alışverişte veya kafelerde onu çok fazla zorlamıyor. Ama hastanelerde ve bankalarda işaret dili olmaması onun gerekli olsa da buralara gitmekten kaçınmasına sebep oluyor. Ama bir yer var ki işaretin avantajını hissettiriyor ona. Bir gün arkadaşıyla birlikte dalış eğitimi alıyor. Dalış sırasında güdüsel olarak arkadaşı konuşmaya çalıştığı için oksijeni azalıyor. Fakat Ozan işarete alışık olduğu ve işaretle anlaştığı için herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Aslında işaretin olduğu her denizde o mutlu bir dalgıç olabilir.